Ya da vazgeçtim. Dur, tane geliyorum abi.
Aldık aldık. Gelmene gerek yok. Şunu al. Nerede o?
Flash attı, flash attı, flash attı. Şurada. Ah.
Ucunda kaldı var ya. Yemin ediyorum sana. Ucunda kaldı. Gördüm yani. Öldü. Aa, nasıl? Flash mı attı o? Ne yaptı?
Ben de öldüm galiba. Beni niye sattınız?
Abi niye sattık var mı? Adam kuleden yediği hasar.
Abi benim yanımda oynasanıza.
Adamın kuleden yediği hasarı gördün mü sen İrelia'nın?
Evet. Ha. Wukong sana çok, Yasuo sana bela okudu abi.
Okur. Ben olsam ben de
Benim Morgana gibi Allah belanı versin.
vallahi böyle mi yazmış?
He.
<laughs>